Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Galatasaray son haftalarda aldığı galibiyetlerle taraftarını memnun etmeyi başardı. Ancak bu başarıların arkasında hala çözülmeyi bekleyen ciddi problemler var. Erman Toroğlu, ekranlara çıkarak bu konuları masaya yatırdı ve kelimenin tam anlamıyla sarı-kırmızılı camiayı sarstı. Eleştirileri, bir galibiyet serisinin ardından genelde duyulmaya alışık olmadığımız cinsten, sert, direkt ve düşündürücü. Toroğlu'na göre Galatasaray kazanıyor olabilir ama nasıl kazandığı sorusu çok daha önemli. Sahada istek var, evet, ama oyun planı zaman zaman darmadağın oluyor. Rakibe göre şekillenen bir takım görüntüsü veriyorlar. Bu, büyük takım refleksi değildir. Büyük takım kendi oyunu ile sahaya hükmeder. Galatasaray'ın orta sahası, kağıt üzerinde zengin gibi görünse de dinamizm anlamında sıkıntılar yaşıyor. Topu kazanma, pas ritmini kurma ve rakibi eksiltebilme konusunda ciddi kopukluklar yaşanıyor. Özellikle yoğun baskı altında takımın ne yapacağı belli olmuyor. Bu da rakip teknik direktörler için bulunmaz bir fırsat. Erman Toroğlu, teknik direktör Okan Buruk'un kadro tercihlerine de değindi. Bazı oyuncular ısrarla sahada tutulurken, daha formda isimler yedek kulübesinde çürümeye terk ediliyor. Bu durumun motivasyonu zedelediğini söyleyen Toroğlu, oyuncu adalet ister, adalet yoksa takım dağılır diyerek sert çıktı. Savunma hattında bireysel hatalar dikkat çekiyor. Galatasaray her maçta gol yeme tehlikesi yaşıyor ve bu, uzun vadede şampiyonluk yarışında büyük bir engel teşkil edebilir. Toroğlu'na göre, Galatasaray'ın kaleye gelen her tehlikeli topta paniğe kapılması, takımın zihinsel dayanıklılığıyla da ilgili. Gol yollarında ise Mauro Icardi'nin formuna fazlasıyla bağımlı olunması, ileride problem yaratabilir. Icardi sahada olmadığında takımın gol üretme mekanizması sekteye uğruyor. Alternatif bir plan, ikinci bir skor opsiyonu oluşturulamamış. Bu da hücum çeşitliliğini sınırlıyor. Toroğlu, tribünlerin coşkusuna da değinerek, Galatasaray taraftarı sonucu değil, karakteri alkışlamak ister dedi. Sonuçlar güzel olabilir ama taraftar artık oyun olarak da ikna edilmek istiyor. Bu sebeple kazanan ama ikna edemeyen bir Galatasaray tehlikesine dikkat çekti. Galatasaray'ın Avrupa performansı da masaya yatırıldı. Rakip seviyesinin artmasıyla birlikte takımın ne kadar zorlandığı gözler önüne serildi. İçeride farklı, dışarıda farklı oynayan bir takım profili, sürdürülebilir bir başarıyı engeller. Bu dengesizlik, Erman Toroğlu'na göre büyük bir uyarı işareti. Oyun temposu ve kondisyon da eleştiri konusu oldu. Takım maçların ikinci yarısında belirgin şekilde düşüyor.
Bu da antrenman planlamasının ve fiziksel hazırlığın sorgulanmasına yol açıyor. Toroğlu, iyi başlıyorsun ama bitiremiyorsun. Bu, sistem sorunudur ifadelerini kullandı. Takım içi liderlik eksikliği de dikkat çeken bir başka başlıktı. Sahada kriz anlarında takımı ayağa kaldıracak bir karakterin yokluğu, Galatasaray'ı kırılgan hale getiriyor. Bu tip lider oyuncuların varlığı, büyük maçların kaderini değiştirir. Genç oyuncuların sisteme entegrasyonu da yetersiz. Altyapıdan gelen yetenekli isimler ya kiraya veriliyor ya da kenarda bekliyor. Oysa bir kulübün geleceği, bugünkü gençlerine verdiği değerle şekillenir. Toroğlu, gençleri kazanamazsan geleceği kaybedersin diyerek bu noktaya dikkat çekti. Erman Toroğlu'nun değindiği bir diğer kritik mesele ise teknik ekip ile yönetim arasındaki iletişim. Transferlerde ve takım planlamasında kopukluk olduğu gözlemleniyor. Bu tür yapısal sorunlar, sezon içinde krizleri büyütebilir. Başarı istikrarla gelir, istikrar ise doğru iletişimle. Medya önünde yapılan açıklamalarda verilen mesajlar da eleştiri aldı. Her şey yolunda havası çizilmesi, gerçek sorunların üzerini örtmek anlamına geliyor. Toroğlu, kendini kandırırsan, bir gün gerçekler seni yakalar sözleriyle yönetime gönderme yaptı. Galatasaray, kazansa da bu eleştirilerden muaf değil. Aksine, kazanırken hataları görmek daha değerlidir. Çünkü bu dönemde yapılacak düzeltmeler, şampiyonluk yolunda takımı daha da güçlendirir. Toroğlu'nun çağrısı tam da bu noktada anlam kazanıyor. Ayağa kalkın, silkelenin ve gerçek bir büyük takım gibi davranın. Son olarak, bu eleştiriler Galatasaray'ı yıkmak için değil, daha güçlü kılmak için yapılmalı. Taraftar, yorumcular, eski futbolcular. Herkes bu büyük camianın daha iyisini yapabileceğini biliyor. Şimdi bunu sahaya yansıtma zamanı. Çünkü Galatasaray sadece kazanmakla değil, nasıl kazandığıyla da konuşulmalı. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Galatasaray'ın kazanmasına rağmen oyun disiplininden uzak anlar yaşaması, Erman Toroğlu'nun dikkatinden kaçmadı. Takım sahaya çıktığında rakibine üstünlük kurmak yerine bazen onların oyununa ayak uyduruyor. Bu da Galatasaray gibi bir kulübün kimliğiyle örtüşmeyen bir durum. Sahada rakibine göre değil, kendi oyun planına göre hareket etmesi gereken bir takım var ortada. Bir başka çarpıcı nokta ise pas isabet oranlarının dalgalı olması. Bazı maçlarda Galatasaray topu iyi dolaştırıyor gibi görünse de, rakip baskısını hissettiği anda panik paslara yöneliyor. Bu da oyunun merkezini zayıflatıyor ve ileriye çıkışları engelliyor. Toroğlu, bu eksikliği gözü kapalı oynama alışkanlığının olmayışı olarak nitelendirdi.
Zaman zaman takımın pres gücü de eleştiriye açık hale geliyor. Rakip savunmaya uygulanan baskı maç boyunca istikrarlı değil. İlk on beş dakikada gösterilen istek, maçın ilerleyen dakikalarında sönüyor. Bu durum, savunmadan top çıkarmakta zorlanan rakiplerin bile rahatlamasına neden oluyor. Erman Toroğlu ayrıca Galatasaray'ın set hücumlarındaki üretkenliğini de yetersiz buldu. Özellikle kapanan takımlara karşı plan eksikliği bariz. Top dolaşıyor ama tehdit yok diyerek hücumların etkisizliğini dile getirdi. Bu, teknik ekibin taktik anlamda repertuarını genişletmesi gerektiğine işaret ediyor. Futbol sadece skorla ölçülmez, oyun zekası da sahada konuşur. Toroğlu, Galatasaray'ın bazı oyuncularında bu oyun zekasının eksik olduğunu vurguladı. Acele kararlar, yanlış zamanlamalar ve gereksiz fauller. Bunlar detay gibi görünse de maçların kaderini belirliyor. Bu noktada bireysel performans kadar zihinsel olgunluk da sorgulanmalı. Yedek kulübesinin verimliliği de gündeme geldi. Sezonun ilerleyen bölümlerinde rotasyon şart olacak ama şu an kulübedeki oyuncuların ritim bulamaması ciddi bir sorun. Sahaya giren yedeklerin katkısı sınırlı kaldığında, ilk on bire bağımlılık artıyor. Toroğlu bu durumu krizi büyütmeden çözün sözleriyle uyardı. Galatasaray'ın savunma organizasyonu, sadece bireylerin performansına dayalı olmamalı. Sistemsel olarak geri hat ne kadar senkronize çalışıyor? Toroğlu'nun yorumu net, savunma bir bütün işidir. Orta saha yardım etmezse, stoper ne yapsın? Takım savunmasının topyekün değerlendirilmesi şart. Takımın maç içindeki mental kırılganlığı da bir başka önemli başlık. Galatasaray skoru yakalayamazsa moral çöküşü yaşıyor. Bu duygusal iniş çıkışlar, özellikle derbilerde ve Avrupa maçlarında büyük dezavantaj yaratır. Okan Buruk'un oyunculara psikolojik hazırlık anlamında daha fazla rol üstlenmesi gerekiyor. Toroğlu, kulüp yönetiminin bu durumları zafer sarhoşluğuna kapılmadan analiz etmesi gerektiğini savundu. Taraftarın kısa vadeli sevincine kapılmamak, uzun vadeli vizyonla hareket etmek zorunda olduklarını belirtti. Galatasaray sadece bugünü değil, yarını da düşünmek zorunda olan bir marka. Son olarak, Toroğlu'nun çağrısı taraftara da, sadece alkışlamak yetmez, gerektiğinde uyarmak da sevgidendir. Galatasaray'ın gerçek gücü, eleştiriden korkmayan, gelişim isteyen bir camia olmasıdır. Eğer bu eleştiriler yapıcı biçimde değerlendirilirse, hem takım hem kulüp düzeyinde önemli bir dönüşüm sağlanabilir. Çünkü büyük kulüpler, en sert eleştirilerden bile güç alarak zirveye yürür. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.